Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Azrail'im gelir kendi Ne ala der ne efendi Sayılı günler tükendi Yolun sonu görünüyor Geçtim dünya üzerinden Ömür bir nefes derinden Bak feleğin çemberinden Yolun sonu görünüyor Geçtim dünya üzerinden ömür bir nefes derinden çemberinden yolun sonu görünüyor yolun sonu görünüyor